Bugün sizlerle beraber 23 Nisan'a özel bir şeyler yapacağız. Hemen başlayalım. Zarflardan ne çıkarsa onu yapacağız. Hemen başlayalım. İki tane zarf alacağız. Ondan birisini. Arkadaşlar içinde ne yazdığını bilmiyorum. Hadi bir tanesini seçelim. Bunu seçtim. LEGO'dan araba yapalım. Tamam, birincisini bulduk. İkincisine geçelim. Arkadaşlar şimdi malzemelerini getireyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi malzemeler burada. Hemen başlayalım. Geldik. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle 4 çarpı 4'lük böyle beyaz dörtlük, kırmızı dörtlük. Sonra şöyle iki tane bundan alıp ikilik iki tane şurasına takıyoruz. Sonra böyle bir koltuk alıp buraya takıyoruz. Sonra bir tane de direksiyon alıyoruz. İçine takıyoruz. Böyle oldu. Sonra altına tekerlek tutturmalarından takıyoruz. Sonra da tekerleklerini takıyoruz. Görüyorsunuz böyle taktık. Sonra üst katmanını da yapıyoruz. Sonra ince dörtlük. Gördüğünüz gibi arabamız oldu. Arkadaşlar bu araba bayrak renginde, yani 23 Nisan özel. Kırmızı ve beyaz kullanmaya çalıştım elimden gelene kadar. Videoma abone olmayı ve like atmayı. İkinciye geçebiliriz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. İkisinden birisini seçeceğiz şimdi. Pembe mi turuncu mu? Turuncu olsun. Hadi bakalım. LEGO'dan robot yapalım. Tamam, hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi malzemelerimiz, hemen başlayalım. Geldik.
Görüyorsunuz. Buraya ikilik, 2x2'lik ve sekizlik taktım. Kalın bir sekizlik. Buraya da ikili göz ve 2x1'lik taktım. Arkadaşlar ince iki tane dörtlük taktım. Sonra iki gözde 2x2'lik taktım. Arkasına da ikilik taktım. Sonra üstüne dörtlük küp şeklinde dörtlük taktım ince. Buraya da yuvarlak şeklinde göz taktım. Altına da ince ikilik takıyorum. 2x2'lik. Gördüğünüz gibi robotumuz tamam. Bugünlük bu kadar yeter. Bay bay.
Bak kapatma.
Arkadaşlar bay bay. 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Bay bay.